Herkese merhaba, ben Merve. Ege Üniversitesi'nde hazırlık okuyorum. Şimdi size bir günümü, hatta bir haftamı falan vloglayacağım. Bugün İmran'la buluştum. Bir yerden çıkacak inşallah. <laughs>
Merhaba. Merve bana İmran diyor ama benim adım aslında Zeynep.
Merhaba.
Yani evet.
Zeynep İmran.
Ben de 9 Eylül Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Birinci sınıfım.
Öyle.
Öyle.
Bugün şimdi buluştuk. Biz normalde hep birlikteydik zaten. Ya, hep, hep, hep birlikteydik. <laughs>
Okullar açılmadan her gün buluşuyorduk.
Evet. Ama İzmir'e geldiğimizden beri 4 gündür buluşamıyoruz ve İmran kendine best bulamadığı için çok üzgün. Yani kimse benim yerimi tutmuyormuş.
Tabii ki de.
Öyle şeyler söyledi bana. <laughs> Şimdi buluştuk. İzmir bak. Bu arada İzmir zaten Ege Üniversitesi nerede olabilir? <laughs> Bu arada İzmir'deyiz falan diyecektim. Neyse. Öyle işte. Bu bir vlogtur. Yani anlayamazsınız <laughs> diye söyleyeyim dedim çünkü çok saçma bir şeye de benzeyebilir, bilmiyorum. Çünkü bugün yani üniversitedeki 4. günüm ama ben 3 gündür vlog çekmeyi başaramadığım için neredeyiz bu kadınlar, nereye çekiyor? Neyse. Demek ki yani pembe bir şey. Neyse, arkamızda pembe bir şey var ve turistler onu çekiyor. Ama neyse. Şimdi İmran'la kafe arıyoruz. Sanırım ama bak emin değilim. Alsancak'ta olabiliriz. Konak ya da Kordon'da olabilir burası. Hiçbir fikrimiz yok. Ama bence Alsancak burası.
Yani böyle kafelerin olduğu bir yerdeyiz de. Yani ismi önemli mi? Bence değil.
Kusacağım. Evet, bence de değil. Çok kötü kokuyor bu arada burası. Bayağı. Öyle. Şimdi kafe bulunca biz açacağız videoyu. Öyle. Arkadaşlar şimdi bir sokağa girdik İmran'la. Ve sokak çok estetik. Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Star'dayız. İmran da burada. İmran derste ses kaydı alıyormuş ama ses kaydını kapatmayı unutunca 6 saatlik bir ses kaydı olmuş şu an. Bütün dedikodularımız artık şey altında. Kayda aldık yani dedikodularımızı. Arkadaşlar şimdi mısırı aldık. Turist olduğumuz, yani yeni geldiğimiz falan o kadar belli ki bizi şu an kekleyebilir herkes. Öyle. Bunu yiyeceğiz. Sonra yemek yemeye gideceğiz. Şu an yemek yemek için bir yerler arıyoruz ama hepsi böyle şey, rakı falan. O
Meyhane bunların hepsi.
yüzden şimdi gidiyoruz, yürüyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Arkadaşlar şimdi İmran'la KFC'ye gidiyoruz. Çünkü yiyecek başka bir şey bulamadık. Çünkü bütün mekanlar rakı, alkol falan ve biz alkol kullanmıyoruz. Bekleyin.
Sonra gün batımında fotoğraf çekileceğiz. İmran evet desene.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. Normalde KFC'ye gidecektik ama Popeyes'te Burger King olan bir yer bulduk ve orada yemek yemeye karar verdik. Ondan sonra Popeyes yemek istediğim için İmran da çok fedakar bir insan olduğu için doğrusunun bu olduğuna hala emin değilim. Neyse. Değil mi? Doğru. Ondan sonra Popeyes'teki itici insan kötü cevaplar verdiği için onu terk ettik. Sonra Burger King yedik. Yiyeceğiz. Yemek üzereyiz.
Yiyoruz.
<laughs> Yiyeceğiz. Bu arada buranın ışığı çok güzelmiş. Çok güzel görünüyorum. Arkadaşlar İmran sevgilisini özlediği için zaten duygusaldı. Abi de çalınca <laughs> İmran denize bakarak <laughs> duygusallık yapıyor şu an. Efkarlandı. Arkadaşlar ben şimdi yurda geldim. Ben Ege'nin öğrenci köyünde kalıyorum. Ay, İmran olmayınca enerjim bile olmuyor ya düzgünce. Sanırım neyse. Bunu başka bir videoda falan konuşup şaka yaptım. İlk videom neyin gerginliğini yaşıyorum. Neyse. Bu arada videoları izledim tamam. Neyse siz boş verin. Neyse anlatayım. <laughs> Videoları izledim ve bu videoları nasıl bir araya getireceğim hakkında çok bir bilgim yok. Umarım halledebilirim. Umarım beğenirsiniz. Muhtemelen bugünün böyle son videosu çünkü bir saat sonra falan uyuyacağım yani ben. Bugünün vlogu burada bitiyor. Bir anda yarına falan ışınlanabilirsiniz. Yarın da oryantasyonum var. Konferans falan filan çok sıkıcı olacak yani. Öyle kitaplar falan filan bir sürü bir şeylere bakacağız ama birlikte bakarız. Bugün Perşembe, yarın Cuma yine birlikte olacağız. Hafta sonu bir şeyler yaparız. Öyle yani 4 günlük bir vlog düşünüyorum. Keşke pazartesiden itibaren çekebilseydim ama çekemedim çünkü yani çektim de çok az çektim. O yüzden utandığım için çok çekemedim. Bir de yeni insanlar ve aptal insanlar tanıdığım için öyle çok sıkıntılı yani. Ama yavaş yavaş alışacağım ve size vlog çekeceğim. Yani benim amacım aslında yani YouTuber olmak falan filan değil ilk amacım en azından. Üniversite hayatımı kayıt altına almak ve sonra ileride baktığımda ne kadar çok eğlenmişim falan diyebilmek istiyorum. O yüzden de dolu dolu geçirmek istiyorum.